Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çok kıymetli izleyiciler, mübarek Ramazan-ı Şerif ayında hepimiz oruç tutmakla mükellefiz. Ama bazı haller var ki o hallerde oruç tutulmayabiliyor. Çünkü Allah Celle Celaluhu bizleri her şeyle sorumlu tutmuyor. Gücümüz nispetinde bize sorumluluk yüklüyor. Dolayısıyla acaba hangi durumlarda bizden bu sorumluluk kaldırmış? Yani hangi durumlarda acaba biz Ramazan ayında oruç tutamayabiliriz? Birincisi yolculuk halimiz. Ramazan ayında oruç tutmamak için ruhsat olarak kabul edilmiştir yolculuk. Ki yolculuk esnasında tutulmayan oruçlar ne yapar? Sonrasında kaza edilir. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak ayet-i kerimesinde çünkü böyle buyuruyor. E diyor ki içinizden hasta olan veya yolculukta bulunanlar tutamadığı günler sayısınca diğer günlerde tutar buyuruyor. Dolayısıyla yolculuk bunlardan bir tanesi. Peki geceden oruca niyetlenip de gündüz ise yolculuğa çıkmak zorunda olan bir insan acaba yolculukta zorluk çekerse ve orucunu e, bozabilir mi? Evet, orucunu bozabilir ama o kişinin aslında orucunu tamamlaması daha uygundur. Zorluk varsa bozar. Bununla alakalı olarak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Mekke'nin fethi için sefere çıktığında oruçluyken Kedit denilen yere varınca orucunun bozduğunu hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın bu uygulaması yolculuğa çıkınca orucun bozulabileceğini bizlere gösteriyor. Peki seferilik ne zaman başlar? Seferilik bulunmuş olduğumuz beldenin sınırlarını çıktıktan sonra seferiliğimiz başlar. Bir diğeri hastalık hali. Oruç tuttuğu zaman hastalığın artmasından veya uzamasından şayet endişe ediliyorsa, hastalığı sebebiyle oruç tutmakta zorlanıyorsa bir kişi ne yapar? Ramazan ayında oruç tutmaz. İyileştikten sonra bunları kaza eder. Uzman bir hekim tarafından oruç tutması halinde hasta olacağı bildirilen kimse de aynı şekilde hasta hükmündedir. Tutamayacak konumda olan başka birisi, hamilelik halinde olan bayanlar veya çocuk emzirme durumunda olan bayanların hali. Oruç tutmaları kendilerine veya çocuklarına zarar vermesi halinde hamile kadınlar oruçlarını tutmayabilirler. Yine emzikli kadınlar için de aynı şekildedir. Sütlerinin kesilmesi veya çocuklarına zarar verme ihtimali şayet söz konusuysa bunlar oruç tutmayabilirler. Ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselam buna da müsaade etmiştir.
Bir yine farklı bir alan, zor veya meşakkatli işlerde çalışıyorsa bir insan, bu insan oruç tutmayabilir. Çünkü oruç tuttuğu takdirde sağlığına bir zarar gelmesinden korkuyorsa, böyle bir risk durumu söz konusuysa şayet o zaman oruç tutulmayabilir. Bu durumda olanlar ne yaparlar? İzinli olduğu veya daha uygun bir zamanda o tutamadıkları oruçlarını kaza ederler. Allah Celle Celaluhu Bakara suresinde bizlere şöyle buyuruyor. Öyleyse içinizden kim bu aya ulaşırsa onu oruçla geçirsin. Kim de hasta veya yolcu olursa tutamadığı günler sayısınca başka günlerde oruç tutsun. Allah size kolaylık diler, zorluk dilemez. Bir başka bölüm ise yaşlılık halinde olanlar. Ki bunlar da oruç tutamayacak kadar yaşlı olan kimselerdir. Ne yaparlar? Oruç yerine fidye verebilirler. Cenab-ı Hak yine daha önceki e, okumuş olduğumuz Bakara suresinin yüz seksen dördüncü ayet-i kerimesinde bu şekilde olup da oruca güç yetiremeyenlerin oruç tutmayıp fidye vermeleri gerektiğini hükme bağlamıştır. İyileşme umudu olmayan hastalar da yine aynı şekilde yaşlı hükmündedirler. Yani iyileşme ihtimali yoksa bunlar da e, fidye verirler. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.